yirmi dört Kasım'da doğan Theodore Robert Bundy belki de tüm zamanların en popüler seri katili. En az otuz altı kadının ölümünden sorumluydu. Ve buna rağmen milyonlarca insan Bundy'nin idamından otuz yıl sonra bile ona muazzam bir ilgi gösteriyor. Bunun çeşitli nedenleri var tabi. Netflix gibi, Amazon Prime gibi çeşitli platformlarda dönen belgeseller, kitaplar ya da bizim gibi YouTuber'lar sayesinde seri katillerin üzerinden ilgi hiçbir zaman eksik olmuyor. İkili hayat sürmesi, uzun süreli ilişki yaşaması, üniversiteye gitmesi, siyasi bir kariyer inşa etmesi ve tüm bunları yaparken de soğukkanlılıkla ve gizlice kadınları öldürmesi tabii ki normal bir davranış değil. Peki şunu hiç düşündünüz mü? En az otuz altı kişiyi öldüren biri neyi yanlış yaptı? Yani ne oldu da yakalandı?
Ted, how did it happen? Take me back. What are the antecedents of the behavior that we've seen?
Tüm bunları yaparken ne düşündü? Ted Bundy'yi en çok ne etkiliyordu? Psikologlar onu yıllarca incelediler. Şunu söylemek istiyorum. Psikologlar bile her zaman birbirleriyle hemfikir olmaz ve bir bireyin kişilik bozukluğu tanısı karmaşık bir süreçtir. Klinik ve adli psikolog Daryl Turner'ın da dediğine göre Ted Bundy kelimenin tam anlamıyla bir psikopatın klasik tanımı. Peki Ted neler yapıyordu? Kurbanlarına genellikle halka açık yerlerde yaklaşıyor, yaralanmış ya da sakatlanmış gibi davranıyordu. Daha sonra onları tenha yerlerde etkisiz hale getirip saldırıyordu. Bazen kurbanlarını tekrar ziyaret ediyor, çürüyen cesetleriyle cinsel ilişkiye giriyordu. Bundy gibi psikopat bir katil için soğukkanlı ve duygusuz bir tavır, keskin zeka ve çekici kişilikle birleştiğinde çok etkili bir avcı olmasını sağlar. Onda belki de ilk göze çarpan şey empati eksikliğiydi. Acıma veya pişmanlık hissedemiyordu. Bakın, hissetmiyordu değil, hissedemiyordu. İnsan hayatını değerli bulmazdı.
Not only people much more intelligent than I have been.
Ve yaptıklarının sonuçlarıyla da ilgilenmezdi. Duygusuz, kayıtsız, yani acımasızdı. Antisosyal kişilik bozukluğu Bundy'nin psikolojik profilindeki en belirgin özelliklerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca yetmiş üç psikologdan oluşan bir grup iki bin yedide Ted Bundy'nin ruh sağlığını incelemek için Kentucky Üniversitesi ile bir araya geldi ve neredeyse hepsi onun antisosyal kişilik bozukluğu olduğunu kabul etti. Bundy için güç kontrol seri katiliydi diyebiliriz. Böyle bir katilin temel motivasyonu kurbanlarına hükmetmektir. Bundy avına işkence etmekten zevk alıyordu ve bunu cinsel olarak tahrik edici buluyordu. Ancak kurbanları üzerindeki güç ve kontrolünün en tatmin edici ve nihai ifadesi cinayet eylemiydi. Bundy'nin kendine olan aşırı güveni, büyüklenmeci davranışları ve sürekli olarak dikkat ve hayranlık arayışı narsistik kişilik bozukluğunun temel belirtilerindendir. Bundy sabırlıydı.
Ve normalde kurbanlarını kendi sadist zevkine uzatmak için yavaşça öldürürdü. Bu tür davranışlar güçlendiricidir. Çünkü Bundy kurbanlarını ne zaman, nasıl ve hangi koşullar altında öleceğine karar verebiliyordu. Bundy'nin kendisini üstün ve ayrıcalıklı görmesi, başkalarının yaşamlarını değersizleştirmesi ve sadece kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmesi, onun narsistik kişilik özelliklerini açıkça ortaya koyar.
Uh, so much grief, so much sorrow, so much pain for so many people.
Ayrıca Bundy'nin cazibesi ve manipülatif davranışları onun narsistik arzularını tatmin etmek ve başkalarını kontrol etmek için kullandığı araçlardır. Hatta Bundy kurbanlarına cinsel saldırıda bulundu. Ancak bu şehvetten kaynaklanmıyordu. Ayrıca Bundy kurbanlarını öldükten sonra bile ilgisini kaybetmedi. Bazen ölen kişi üzerindeki hakimiyetini ve kontrolünü sürdürmek için cinayetten uzun süre sonra kurbanın çürüyen cesediyle seks yapmak için geri dönerdi. Ha tabi bunun sebeplerinden biri şu olabilir. Nekrofili, reddedilme olasılığını tamamen ortadan kaldırıyor. Bundy'nin terk edilme korkusu ve buna bağlı olarak gösterdiği aşırı tepkilerde borderline kişilik bozukluğunun bir diğer önemli belirtisi. Bu kişiler gerçek veya hayali bir terk edilme durumunda aşırı tepkiler verebilirler. Bundy'nin ilişkilerinde gösterdiği yoğun ve tutkulu bağlılıklar, ardından gelen ani soğumalar ve manipülatif davranışlar bu korkuların bir yansıması olabilir. Öfke, depresyon ve anksiyete gibi duygular arasında hızlı geçişler yapabilirler. Bu duygusal dalgalanmalar Bundy'nin zaman zaman gösterdiği şiddetli öfke patlamaları ve ardından gelen soğukkanlılıkla açıklanabilir. Eski F B I profil uzmanı John Douglas, bir kurbandan kalan bir tutam saç veya suçla ilgili bir gazete küpürünü saklamanın Bundy'nin gizli fantezisini beslemeye yardımcı olduğunu söylüyor. Bundy cinayetleri arasında ve gelecekteki kurbanlarını hedeflerken sık sık hatıralarını çıkarırdı. Çünkü sakladığı hatıralar katilin birçok kurbanının her birini hatırlamasına yardımcı oluyordu. Bundy bazen mücevher gibi ödüllerini bir kadın arkadaşına ya da tanıdığına verirdi. Alıcı, ödülün alındığı sırada kendisine psikolojik acı veren biri olabilirdi. Fare yakalayıp özel eşyayı sahibine veren bir kedi gibi Bundy de bir ödülü eve götürüp sevgilisine hediye etmekten hoşlanırdı. Özellikle hayatındaki bir kadına mücevher verir ve "Bak sokakta ne buldum, bunu senin almanı istiyorum" derdi. Bundy daha sonra bu ödülün kadın arkadaşı tarafından takıldığını gördüğünde bu onun gizli oyununun bir parçası haline gelmişti artık. Onun bunun takmasına bakıyor ve elde etmek için tecavüz edip öldürdüğü kurbanla ilgili fanteziler kuruyordu. Bundy böyle anlarda kendi kendine büyük bir zevkle şöyle düşündüğünü söylemişti. Keşke taktığı kolyenin benim öldürdüğüm birinden geldiğini bilseydi. Yani Ted için Sadistik kişilik bozukluğuna da sahipti diyebiliriz. Sadistik kişilik bozukluğuna sahip kişiler başkalarına acı çektirmekten ve bu acıyı hatırlayarak yeniden yaşamaktan zevk alırlar. Bundy'nin kurbanlarından aldığı mücevherleri kadın arkadaşlarına vermesi ve bu eylemden haz duyması sadistik bir tatmin yaşadığını gösterir. Kurbanın acısını ve kendi gücünü hatırlamak bu tatmini artırır. Yine de Ted Bundy bir akıl sağlığı olduğunu tamamen inkar ediyordu. Hatta avukatlar onun akli dengesinin yerinde olmadığını kanıtlayarak ölüm cezasını ertelemeye çalıştıklarında deli, akıl hastası, yetersiz ya da başka bir şey olmadığımı biliyorum. Avukatlarımın bu savunmayı dikkate almamız gerektiği yönündeki önerileri bile beni aşağıladı. Deli olmadığımı çok iyi biliyorlardı demişti. bin dokuz yüz yetmiş beşte Colorado'da tutuklandıktan sonra Bundy iki dramatik hapishane kaçışı planladı ve bin dokuz yüz yetmiş sekizde Florida'da nihai olarak yakalanmadan önce üç cinayette dahil olmak üzere başka saldırılar gerçekleştirdi. Bundy yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda Florida Eyalet Hapishanesi'nde elektrikli sandalyede idam edildi. Cazibesi, yakışıklılığı, keskin zekası, hükmetme ihtiyacı ve soğukkanlı psikopat kişiliğinin eşsiz birleşimi Bundy'yi üretken bir seri katil, neredeyse mükemmel bir ölüm makinesi haline getirmiş ve bugün bile bizi şaşırtmaya devam etmektedir.